TÜBİTAK birinci aşama sınavlarında geçmiş senelerde çıkan soruları çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Siz tabii ki öncelikle videoyu durdurup biraz kendi başınıza uğraşın. Şimdi diyor ki A B C birden büyük tam sayılardır, yani pozitif tam sayılar. Peki A faktöriyel eşittir B faktöriyel çarpı C faktöriyel olmasını sağlayan kaç tane A B C üçlüsü vardır? Şimdi burada çok basit bir gözlem var. Eğer o gözlemi yaparsanız on saniyede soru çözülebiliyor. Ama o gözlemi yapmazsanız burada çok ileri analizlere girebilirsiniz. Mesela diyebilirsiniz ki işte son basamaklardan gideyim. Ama şimdi baktığınız zaman bunun da son basamakları sıfır olmaya başlayacak bir noktadan sonra. E bununkiler de sıfır olmaya başlayacaklar. Bununkiler de sıfır olmaya başlayacak. Yani orada arkadaşlar gözlem yapmak çok zor olmaya başlar. Ben onun yerine şunu diyeceğim. Ben faktöriyelle ilgili en temel gerçeği kullanayım. Nedir o? A faktöriyel dediğim şey A eksi bir faktöriyel çarpı A'dır. Şimdi bakın elimde böyle bir yapı var. Eğer ben bu yapıyı buna benzetebilirsem o zaman arkadaşlar sonsuz sayıda üçlü vardır diyebilirim aslında. Peki benzetebiliyor muyum? Bakın burada A eksi bir dediğim şeye B dersem, eğer A dediğim şeye de C faktöriyel dersem. Bakın bu şekilde sonsuz sayıda üçlü geliyor. Bakalım. Yani ben diyorum ki aslında A B C üçlüsü dediğim şeyi şöyle seçeceğim. E, A dediğim şey C faktöriyel. B dediğim şey arkadaşlar A eksi bir eşit olacak. Yani C faktöriyel eksi bir eşit olacak. C zaten C'dir. Arkadaşlar tabii ki sonsuz sayıda üçlü vardır. Neden? Çünkü sonsuz sayıda C var. Ben herhangi bir C seçtiğim zaman zaten burada otomatikman C faktöriyel eksi bir ve C faktöriyel de seçmiş olacağım. Yani dolayısıyla A B C seçmiş olacağım. O zaman buraya hemen yazalım. Daha sonra örneğini de göstereceğim. Seçersek sonsuz sayıda sonsuz sayıda A B C üçlüsü vardır. Yani cevap aslında direkt sonsuz olmuş oluyor. Buranın şöyle üzerine karalamak istiyorum. Daha sonra örneği göstereceğim size. Bakın örneğin. Mesela arkadaşlar burada C'yi herhangi bir şey seçebilirim. yedi seçeyim hadi. Eğer C'yi yedi seçersem arkadaşlar A dediğim şey zaten C faktöriyeldi. Bakın burada. Şöyle A dediğim şey C faktöriyeldi. Yani yedi faktöriyel olmuş olacak. Arkadaşlar o da beş bin kırk. E B dediğim şey neydi? O da A eksi birdi zaten. Dolayısıyla o da beş bin otuz dokuz olmuş oldu. Mesela buraya bakarsak arkadaşlar beş bin kırk faktöriyel eşittir beş bin otuz dokuz faktöriyel olacak değil mi? Çarpı C faktöriyel yani beş bin kırk olmuş olacak. Bakın mesela sağladığını görebiliriz. Dolayısıyla ne diyoruz? Sonsuz sayıda C olduğundan sonsuz sayıda aslında A B C üçlüsü kesinlikle vardır. Yani bu çözümü ben seçtim. Belki de farklı çözümler de arayabilirsiniz burada ama gerek yok. Sonuçta böyle bir çözüm bulduğunuz zaman zaten sonsuz sayıda olduğunu garanti altına almış oluyorsunuz. Peki şöyle S S almak isteyenler için ekranı küçülteyim. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Ve buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmanızı, videoyu beğenmenizi, mümkünse de hype'lamanızı rica ediyorum. Başka güzel soru çözümlerine ve konu anlatımlarına görüşmek üzere.